Hoş geldiniz. Hava ne kadar güzel değil mi? İstanbul'a nihayet bahar geldi. Benim bahçemde de çok büyük bir kiraz ağacı var. Çiçeklendi, yaprakları da çıkmaya başladı ve çiçekler yavaş yavaş dökülüyor. Doğu felsefesi ne kadar enteresandır. Mitolojide kiraz doğum ve yenilenmeyi anlatır. Çin'de de ölümsüzlüğü. Ben uzun yıllar biliyorsunuz Japonya'da yaşadım. Japonya'da kiraz ağacına sakura denir. Sakuralar bizim ağaçlarla, kiraz ağaçlarıyla aynı familyadandır ama renkleri farklıdır ve de meyve vermezler. Katmerlidir, pembenin tonlarındadır. Çok güzeldir. Japonya'da sakuranın bir manası vardır, hayat demektir. Hayatın güzellikleri demektir. Ama çiçeklerinin yapraklarını çok kısa bir zamanda dökmesinden dolayı o güzellikler birdenbire de yok olabilir. O anlama da geliyor. Dünyada en fazla kiraz yetiştirilen ülke Türkiye. İkinci sırada Amerika, üçüncü sırada İran geliyor. Türkiye'de en güzel, en lezzetli kirazın yetiştiği ilimiz, ben çok şaşırdım duyunca, Giresun. Dahası var, Giresun şehrinin adı kirazdan geliyor. Romalılar döneminde Giresun şehrine Kerasus derlermiş. Kerasus Latince bir kelime ve manası kiraz demek. Çok güzel ve lezzetli kirazlar yetiştiği için şehrin adına da Kerasus derlermiş. Ama halk arasında zamanla kulaktan kulağa Kerasus Giresun'a dönüşmüş. Benim kirazlar olmadı, tadına bakamayacağız. Ama Şehrengiz'le birlikte güzel bir tadım yolculuğuna çıkıyoruz. İstanbul'un kültürel tadı. Hadi birlikte gidelim. Hadi.
İstanbul bir marka. Bütün tasarımcılar bu marka için çalışıyor. Kültürel tatlarımızı bu markayla buluşturuyorlar. Bunların başında lokum geliyor. Hadi içeri girelim. Anadolu'nun pek çok yerinde lokum yapılıyor. Bu lokum ailelerin içerisinde Safranbolu lokumu da çok özel. Lokum tasarımla buluşuyor ve uluslararası bir marka oluşuyor. Şimdi bu lokumu tadacağım. Bakalım içinde neler var. Gelecek şimdi. Ay çok teşekkür ederim. Rengarenk, bahar gibi. Ben şu portakallının tadına bakmak istiyorum. Hmm. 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 Hava çok güzel. Güneş bir giriyor, bir çıkıyor. Hafif de bir rüzgar var. Şöyle sağıma bakıyorum, Kılıç Ali Paşa Camii. Elimi şöyle uzatsam dokunacağım sanki kubbesine. Caminin yanında hamamı, Kılıç Ali Paşa hamamı. Arkamda fon, Tophane-i Amire ve çeşme. Elimi uzatsam şuradan su içivereceğim. Ay bugün çok güzeldi. Hele lokumların tadı muhteşemdi. Siz lokumu da tasarım haline getirmişsiniz ve uluslararası bir marka yapmışsınız.
Sizin de dediğiniz gibi e, lokumu bir tasarım haline getirdik. E, lokum gibi günlük hayatta görmeye çok alışık olduğumuz şeyleri de aslında mümkün olduğunca tasarımla birleştirmeye çalışıyoruz.
Zaten Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Tatlarımız o kadar güzel ki bunu tasarım harikası yapıp uluslararası marka yapabilmek, öyle değil mi?
Kesinlikle öyle. Yüzlerce yıldır İstanbul şehir kültürünün ve Türk kültürünün bir parçası olan otantik İstanbul ve Anadolu lezzetlerinden Made in İstanbul tasarımlara kadar birçok ürünü hikayesiyle yer vermeye çalışıyoruz.
Geleneksel malzemeyi çağdaş bir yorumla tasarlıyorsunuz değil mi? Bu sanatın da içinde aynen böyle ifade edilir. Gelenek olmadan gelecek olamaz.
Çok doğru. Bizim de yapmaya çalıştığımız şey bu aslında.
Evet.
Geleneksel malzemelerin çağdaş bakış açısıyla yorumlanması gerektiğinin, el emeğinin öneminin, her şeyin hakikisinin aranması gerektiğinin, keşfedip keşfedilenlerin paylaşması gerektiğini düşünüyoruz. Ayrıca İnsana değer veren ve değer katan her türlü üretimin de destekçisiyiz.
Ne kadar görkemli ve güzel bir manzara. Kılıç Ali Paşa'nın da bir hikayesi var, size sonra anlatacağım. Çoğu insan Tophane-i Amire'yi Fatih Sultan Mehmet tarafından yapıldığını zanneder. Ben de bilmiyordum esasında. Meğerse Fatih Sultan Mehmet zamanında topların dökülmesi için yapılan bu bina zamanımıza kadar yetişmemiş. Daha sonra Kanuni Sultan Süleyman o büyük seferleri için tekrardan Tophane-i Amire binasını yaptırmış. Ama o da zamanımıza kadar gelmemiş. Birinci Mahmut bin yedi yüz kırk üç tarihinde bu binayı yaptırmış ve aslanlar gibi duruyor. Dimdik ayakta duruyor. Ne güzel değil mi?
Tophane-i Amire'nin karşısındaki çeşmeyi de yine Sultan birinci Mahmut yaptırmıştır. Yüzyıllarca Osmanlı'nın savaş toplarının döküldüğü Tophane-i Amire'nin günümüze ulaşan bugünkü binası, ikinci Abdülhamit döneminde dumansız barut imalatı için kullanılır. bin dokuz yüzlü yılların başında eğitim kurumuna dönüştürülen Tophane-i Amire, bin dokuz yüz doksan iki yılında Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'ne devredilir. Böylece üniversitenin kültür sanat merkezi olarak ulusal ve uluslararası etkinliklere ev sahipliği yapmaya başlar.
Tophane-i Amire'nin çok büyük bir misafiri var. Yaşadığı ömrü boyunca üç yüz yetmiş beş eser inşa etmiş Koca Sinan. Camileriyle, kervansaraylarıyla, su yollarıyla, daha neler neler. Hadi içeri girelim. Mimar Sinan'ı biraz daha keşfedelim.
Sinan ülkemizin önemli değerlerinden biri.
Tabii.
Ne yazık ki bazı konuları biliniyor ama kendi insanımız bile onu tam e, anlamıyla e, içsellemiş değil. Sinan sadece ne mimar değil. E, çok iyi bir mühendis.
Evet.
E, sadece ne e, dini yapıları yok. Su yapıları var, e, kemerleri var, köprüleri var.
Tabii. Tabii.
E, ve çok hızlı yaptığı bir takım buluşlar var. Mesela seferlerde yapılan e, yollar ve köprüler var.
Ya.
Bu tabii çok önemli bir mühendislik dehası gerektiriyor. Üçüncüsü, Sinan önemli bir çevreci. Ee, çevreye çok değer veriyor. Bilhassa İstanbul'da yaptığı bütün eserlerin o topografyanın e, görselini bozmadan, E, dönemin etkisini yansıttığı bir görsellikle sunuyor. Dördüncüsü de önemli bir organizatör. Kendisi kırk sekiz yaşında zannedersem Hassa Mimarbaşı oluyor, Hassa Mimarlar Ocağı'na.
Hı hı.
Ve elli sene boyunca mimarbaşı olarak tüm ocağın altyapısını, zaten hali hazırda mevcut olan altyapısını çok geliştiriyor.
Evet.
Ve dört yüze yakın eseri var ve yüz yıllık bir hayata sığdırıyor bunu. Tabii şimdi bu perspektifte hepsine dokunmuş olması olanaksız ama e, hepsinde bir takım çizgileri, e, o organizasyonun verdiği çabası var.
Ya.
Biz de dedik ki bu değerimizi yurt dışına tanıtarak belki ülkenin de içinde bulunduğu bir tanıtım e, işlevini üstlenebiliriz dedik.
Sergiyi gezdikten sonra Sinan'ın İstanbul'uyla şimdiki İstanbul'u biraz mukayese ettim. Bizim çağdaş mimarlarımız çağdaş yapılarını yaparken geleneği nasıl kullanıyorlar?
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii e, burada e, Sinan'ın dönemiyle şimdiki dönemin arasındaki farkı bir kenara bırakırsak, hem teknoloji bakımından hem ülkenin e, içinde bulunduğu o dönemki sosyal statüler, e, yapısal ve imparatorluk ruhunu bir e, düşündüğünüz zaman e, Sinan'ın yapı mimarisi e, kendini geliştirmek üzerine kurulu bir e, düşünce şekliyle oluşturduğunu görüyoruz. Ve de günümüze uyarladığımız zaman bunu e, tabii ki tek bir kişi yok e, şu andaki çağımızda. Tabii modernizm, postmodernizm e, çabaları var. Fakat ne yazık ki Türkiye'de, ben şahsi fikrim bu, dini mimaride çok fazla e, yenilikçilik göremiyoruz. Bunu biraz gelenekselciliğe bağlıyoruz. Biraz e, çizgiden dışarı çıkmamaya bağlıyoruz.
Dünya durdukça eserlerim duracaktır diyen Mimar Sinan'ın eserleri beş yüz yıldır duruyor. İnşallah da duracaktır. Kaç Osmanlı padişahı Mimar Sinan'ın hassa mimarlığı zamanında hüküm sürmüştür?
Şimdi yüz yıllık bir hayat, e, o yüz yıllık hayata sığdırdığı da çok fazla eser var. Burada e, dört padişah döneminde e, aslında Sinan e, hizmet vermiş. Bunların üçünde de hassa mimarbaşı olarak e, ocağı yönetmiş.
Hı hı.
E, yapıları e, işte dünya durdukça duracak e, sözü kendisinin zaten önemli e, düsturlarından bir tanesidir. Çünkü orada mühendis, mimar e, kimliğinin e, şu anda bile hiç yapılarında bir araz görmeden e, aynı şekilde kullanılan önemli bir mimarbaşı olduğunu söyleyebilirim. Kanuni Sultan Süleyman döneminde zaten mimarbaşı oluyor.
Evet.
İkinci Selim döneminde ve ondan sonra gelen Murat döneminde hassa mimarbaşı olarak görev yapıyor.
Kanuni'den önceki babası Yavuz Selim döneminde de ocağın içinde yine ve zaten Devşirmelik dönemi Yeniçeri Ocağı'nda yetişiyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Mimarlar Ocağı'na geçiyor. Bu hayat diliminde de tabii üç yüz seksene yakın eseri ortaya çıkartıyor.
Sizin bir de e, müze projeniz var.
Evet.
Sinan'la ilgili Sinan Müzesi projeniz var.
Evet.
Bu ne zaman başlıyor?
Şöyle söyleyeyim, bizim derken Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin e, Mimar Sinan e, Araştırma Merkezi'nin e, bir projesi bu.
Evet.
Şimdi Tophane'de biraz ilerisinde Fındıklı'ya doğru e, Resim Heykel Müzesi, yeni yapılan Resim Heykel Müzesi'nin tam karşı kaldırımında bir Sıbyan Mektebi e, var.
Evet. Evet.
E, orası şu anda yıkılmış durumda. E, orayı yeniden e, ihya edip e, belki daha modern bir mimariyle bir Mimar Sinan Müzesi projesini üniversite devam ediyor. Yani Sinan'ın e, eserlerini bir sergide toplayıp e, bunları e, müzeye de bağışlayacak bir ekip olarak e, bu bize de çok gurur veren bir çalışma olduğunu düşünüyoruz. E, onun sözüyle e, ben de aynı şekilde hissiyatımı paylaşayım. Dünya durdukça eserlerim duracak diyen Sinan'a belki hani e, ülkemiz durdukça da e, onun eserlerini de en azından müzede e, ziyaret etme şansını ziyaretçilere veriyoruz.
Usta mimarın sergisinden çıkınca bu görkemli kendi eseri olan Kılıç Ali Paşa Camii'ni görünce insan çok heyecanlanıyor. Sanki geçmişle bugün arasında bir yolculuk yapıyor. Bugün size bir şehir masalı daha anlatacağım. Arkamda gördüğünüz Kılıç Ali Paşa Camii'nin hikayesi. Biliyor musunuz, İstanbul'da denizin üzerine yapılmış ilk cami Kılıç Ali Paşa Camii'dir. O dönemin kaptanı deryası Kılıç Ali Paşa'dır. Sultanı üçüncü Murat'tır. Kılıç Ali Paşa bir cami yaptırmak ister ve sultandan arazi ister. Sultan da ona, sen denizlerin hakimisin, git denizin üstüne bir cami yap deyince Kılıç Ali Paşa çok şaşırır. Hemen Mimar Sinan'a gider ve Mimar Sinan güzel bir proje hazırlar. Tophane kıyısını molozlarla ve taşlarla doldururlar ve üzerine Kılıç Ali Paşa Camii yapılır. İşte bu zarif minareli cami denizin üstüne kurulan ilk cami ünvanını almıştır.
Bugün İstanbul dört mevsimini yaşıyor. Şimdi de yağmur yağıyor. Şehri Sırlayanlar bölümünde bir zamanlar şehri sırlamış ama bugün kendi sır olmuş Aya Terapon Kilisesi'ne sizi götürmek istiyorum. Topkapı Sarayı'nın surları arasında kalmış ufak bir ibadethane. Hadi birlikte gidelim.
Fatih Sultan Mehmet kendi sarayı etrafına sur duvarlarını inşa ederken tam surun geçtiği yere rast gelen küçük ayazmanın yıkılmaması emrini verir. Ve insanların suyunu içerek sağlık bulduklarına inandıkları bu ayazma sur duvarları arasında günümüze kadar ulaşır.
Bu ibadethane iki bölümden oluşuyor. Üst kat kilise, alt kat ayazma. Şu ikonda gördüğünüz Ayos Terapon isim günü on dört Mayıs. Sadece kilise on dört Mayıs'ta açılıyor. Burada insanlar huzur buluyor. Şifa bulmaya çalışıyorlar. Yüzyıllardır geliyorlar buraya.
İçinde vardı, içinde kaldı biraz. Gözüm karardı, içim daraldı biraz. La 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 la, la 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 la. Nasıl yaşanır umursamadan? Her yıl artar bunlar, her yol biraz daha yakın ölüme. Her gün özlerdim ben kim olduğunu bilmeden.
Durdum sonra buldum canım açık içime.
Dibini gör, dibini gör,
Buldum kendimdeyim kendimde.
dibini gör,
Bravo çocuklar, çok güzel. Üç tane genç kız, ne güzel. Müziğinizi çok sevdim. İstanbul'un sesine ne kadar yakışıyor. Siz ne zaman müziğe başladınız?
Teşekkürler.
Bu müzik kimin? Önce onu sorayım, hadi.
Ee, müzik bizim.
Evet.
Ee, Melis Soysal e, bestelerimizi yapıyor. Melodisini ve sözlerini yazıyor.
Bravo.
Daha sonra hep beraber aranje ediyoruz. Bu haline getiriyoruz.
Bravo. Çok güzel. Ne zaman bir araya geldiniz?
on sene önce bir araya geldik. Aslında daha önceden tanışıyorduk.
Evet.
Ee, daha doğrusu Selim ve Melis tanışıyorlardı, çocukluk arkadaşları.
Evet.
Daha sonra benimle internetten tanışıp grubu kuruyoruz.
O.
<laughs>
Demek ki yaşam biçiminiz müzikle iç içe. Senin enstrümanın da çok büyük. Nasıl taşıyorsun bunu? <laughs> Müziğinizi çok sevdim. Benim için de bir müzik çalar mısınız?
Tabii.
Kendi şarkılarımızdan bir tane arzu
Kendi bestemizi çalalım.
O harika olur tabii.
ederseniz.
Rüya diye bir parçamızı aynen Rüya'yı
Rüya.
Tamam, bekliyorum o zaman.
çalalım. Düş geçer, rüya biter, masal deme. Onlar, onlar senin düşlerin.
on yedinci yüzyılda yaşamış tarihçi Kömürciyan kitabının bir alt notu da şöyle yazar. İstanbul'u denizden seyretmek en güzelidir. Kömürciyan kitabını yazarken bir gün kayığa atlar ve denize açılır, kitabını orada yazmaya başlar. Sonra döner tabii. Biz de geleneğe uyalım ve İstanbul'u denizden seyredelim dedik. Üstelik bu yolculukta bize eşlik edecek bir de konuğum var. Gazeteci, hikaye yazarı, yaşam koçu. O da bize ruhumuzu aydınlatan hikayeler anlatacak. Hadi binelim tekneye.
Günsel Hanım.
Merhaba Esra'cığım, aman düşmeden şuradan geçeyim.
Buyurun, buyurun.
Merhaba canım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsın?
Teşekkürler siz.
Ay dümen başındasın, bu dümen değil mi?
Evet. Burası hayatın dümeni.
Ya öyle mi? Bu da pusula. Ay ilk defa görüyorum.
Pusulamız burada. Burası da modern pusula diyelim.
Ha? Ha?
Gülsel'cim burada bak küçük bir metal çubuk var.
Ha?
Aslında bu denizcinin hayatını kurtarıyor. Biz şimdi buradan çıkıyoruz, çok uzaklara gidiyoruz.
Ha? E? Evet.
Fırtınalar kopuyor, açılıyoruz, bilmediğimiz yerlere gidiyoruz. Ama bu pusula bizi yine limanımıza geri döndürüyor.
Geri döndürüyor.
Hayatı pusula olarak kabul edersek hayatta da doğru yerde miyiz? İşte bu çok önemli.
Çok çok önemli. E hadi açılacağız o zaman.
Hadi bakalım.
Tamam peki ben şurada oturayım mı?
Tabii buyurun.
Peki, peki canım. Oh.
Haydi bakalım, şimdi hayata yelken açma zamanı.
Evet.
Motorumuzu çalıştırıyoruz.
Hadi bakalım.
Koydan çıkınca tarihi yarımadaya doğru rotamızı çeviriyoruz.
Evet. Seninle ne zaman sohbet edeceğim ben?
Hemen arkasından yelken basacağım. Ondan sonra üstümü değiştireceğim, sohbet edeceğiz.
Oh çok güzel o zaman. Hadi gidelim.
Haydi bakalım. Evet, nasıl? Heyecan var mı?
Ay rüya gibi. Ay çok heyecanlı. <laughs> Muhakkak ders almalıyım. <laughs> Evet.
Kesinlikle. Deniz hayat Günseli Hanım. Deniz çok büyük şifa.
Çok.
Bütün karanın yükleri, olumsuzlukları, stresi, burada her şey bitiyor.
Bitiyor.
Neden bitiyor? Çünkü burada biz anı yaşıyoruz. Ne geçmişteyiz ne gelecekte.
Ya.
Sadece şu an var.
Ay çok güzel. Ee, ekonomi yazarlığı, köşe yazarlığı, bunun yanı sıra öğretim görevliliği ve yaşam koçluğu. Bunların hepsini bir şapkanın altına nasıl sığdırıyorsun?
Evet. Benim yaşam amacım hayatta insanlara yazarak ya da konuşarak yardımcı olmak. Şimdi hepimiz hayata değer katmak için geldik. Bana böyle bir yol açıldı. Ee, yaşam koçluğu, gazetedeki yazarlık, aslında hepsinde ben ne yapıyorum? Kalplere dokunuyorum. Haydi bakalım, şimdi yelken basma zamanı.
Evet.
Ama ben yardımını isteyeceğim.
Aa, benim mi?
Haydi bakalım dümene.
Aa, inanmıyorum. Harika bir şey. Ama ben yapabilir miyim?
Tabii ki. Şimdi böyle geçiyorsunuz.
Ha, böyle geçiyorum. Evet.
Evet.
Kömürciyan'ın söylediği İstanbul bu değil tabii, değil mi?
Tabii ki.
<laughs> O tarihi yarımada.
Kesinlikle. Rotamızı tarihi yarımadaya çeviriyoruz.
Evet. Şu taraf.
Ne yapacağız?
Ha, şimdi bu tarafa doğru döneceğiz.
Sancak yapacağız. Yani sağ.
Sağ. Bu taraf sancak, o taraf iskele.
İskele. Teknede sağ sol demek yasak.
Evet. Ay tarihi yarımada da harika gözüküyor.
Harika. Ben dümeni size bırakayım.
Evet. Tamam.
Üstümü değiştireyim, yine sohbete devam edelim.
Tamam. Tamam canım ama ne olur geç kalma. <laughs> Tamam. Beni korkutma. Ay şey geliyor, deniz otobüsü. Esra'cığım hadi çabuk çabuk. Hah. Hadi konuşalım. Ay korktum.
Nasıl? Ne için korktunuz?
Ay ne kadar güzel renklerde giyinmişsin. Oo tam bahar.
Evet.
İşte bak tarihi yarımada. Ayasofya, Sultanahmet, Topkapı Sarayı, Tophane-i Amire, Kılıç Ali Paşa Camii. Bütün sırayla hepsini görebiliyoruz. Yani anladığım kadarıyla Kömürciyan'ın söylediğine göre İstanbul denizden daha da güzel gözüküyor. Gerçekten daha da güzel gözüküyor.
Kesinlikle, kesinlikle. İnanılmaz güzel.
Ben de İstanbul'un en sevdiğim bölümü bu e, Salacak'tan e, tarihi Yarımada'nın görüntüsüdür. En güzel yeri İstanbul'un. İstanbul ne güzel bir şehir. Tarihiyle, deniziyle. Biraz yorulduk ama tatlı ve mutlu yorgunluk. Gelecek program Şehrengiz bakalım bizi nereye götürecek. Hoşça kalın.